Hepinize merhaba arkadaşlar.
Beğendiği için o da ben de beğendim.
Bugün sizlerle birlikte Laz'ın yeni şarkısına tepki çekeceğiz.
Evet, dedim ki bak böyle bir şey olursa konsept dışı olabilir.
Şimdi başlayalım.
Geçen sezon bayağı bir olay çıktı bunun için dedim.
Tamam Rabia. Tamam ama ben sonuca bakıyorum. O öyle söylemiş olabilir. Ben istemedim sonuçta. Benlik bir durum yok. Ben bugün kombinimi kendim yaptım mı yaptım. Özde yanımda mı değil. Böyle bir ortaya fikir atıldı. Bir on dakika beraber alışveriş yaptık ve ben sonra o mağazaya gitmedim
Başladık zaten beraber.
Yani takım olarak zaten.
bile. Ama Bir şey söyleyeceğim.
İsmimi kullanıp yaptığınız prim.
Bunları söylemeseydi sen o aklını alsaydın konsept dışı olacaktı.
Videoda ben yokum bile ama hepiniz kullandığınız beni kapakta gibi.
Ya ama onu almadım. O, o alsaydım da kendi fikrimle ben gider yine onu alırdım.
İstemem birinizi bile yanımda, ben ezerim ezerim hepinizi geçerim üstüne. Sana sarak var salak olursunuz benim için tacımı getirin sesinizi kesin.
Ben bugünkü kombinimi gayet beğenerek aldım. Geçen haftaki e, kolyeyi aldığımda da ben kendim yapmıştım.
Kral burada Laz başla yaz Laz yoksan bile moruk başla Laz yaz.
Sürekli benim başarımı örtmek için bunlarla geliyorlar ve çok sıkıldım ya.
Primini kas kas harbiden kas kas. Çalıyorsun içerik bari kapağını değiştir.
Aynı e, trench coat'u seçtiniz
Normal videoyu hile diye geçiştir.
Bir de Sever Hanım peki
Süperstar
ikinizde peki
burada
görünce işleri yersin hile değil hemen taktiğe değiştir.
Burada Özde'nin etkisi var mı? Ya Sever Hanım niye örtsün? Gerçekten çıldıracağım artık.
Aa.
Peki e,
Priminiz bitmiyor ki
Onu ben gör...
belli ki çok bozulmuşsun bu
hepiniz olmuş primci.
Ya ben
durumda.
Gördüğünüz para bizde.
Özde'ye de bozuldum. Şöyle bir şey var.
Ee,
B S C.
Bana mı bozuldun?
şöyle ki e,
Y B C
Sana nasıl
Özde
abi nerede Batu?
bozuldum?
sana temel bilgileri vermiş
Hayırdır güzelim
Evet.
anladığım kadarıyla.
izlenmiyorsun son zamanda.
Evet.
Ama şunu al bunu al dedi mi?
Gel sen gecelim.
Hayır tabii ki de.
Sadece geçen sezondan yola çıkarak ha,
Aynen öyle. Bildiğim bir şey yaptım.
Ama orada arkadaşlar söyleyeceğim.
sen bu temel bilgileri aldıktan sonra öncesinde daha düğmesi bir şey beğenmişsin değil mi?
Şarkı iyi. Şarkı iyi yani. Ben çok beğendim.
Ben şimdi sana sadece soruyorum kendini ifade et diye.
Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın.
Sen gecelim.
Düğmeli olur, manşetli olur, astarlı olur dedik
Gel sen gecelim.
Ha.
demeden önce sen düğmesi bir şey seçmiştin değil mi?
Bir de orada Yueko vardı arkadaşlar. Gördünüz mü?
Ha.
Tamam, ben şimdi konuşabilir miyim? Ben temel bilgilerle bugünkü alışverişimi yapmadım.
Evet.
Bu birincisi.
Gel sen gecelim.
Benim bozulduğum nokta şu. Üç tane konu var. Birincisi Özde'nin bana olan güvensizliği. İlk başta da inşallah konsept dışı olmazsın demişti.
Oturmuş yapmışım bey. Laz geldi lan çıkar.
Diğer kızlar da zaten
Kake bu alemde benim
Buna
konuşmak için...
tek.
kahkahayla güldün sen de.
Tamam.
Beynim.
Yani
Sonradan bunlar eklendi.
Hadi oradan lan
şaka yaptım bunu. Sen de
Tamam, sonradan
Drake.
güldün.
bunlar eklenince bozuldum çünkü devamı gelmeye başladı.
Geçtim lan şimşek. Bu alemde benim tek.
Diğer kızlar zaten sürekli Özde mevzusu üzerinden yürümek için fırsat biliyorlar.
Be be beynim.
Az önce Sabe'ye de aynı şey yapıldı mesela.
YouTube'a giriyorum. Trende bakıyorum.
Özde'yi takip ediyorsun mevzusu.
Hani lan Berosan trende değilsin, kanala ver bir son.
Ben e, orada bozulmamıştım, gülmüştüm. Sonra bugün e, kamera arkasında hani bana gelip deseydi ki şimdi kamera önünde bunu yapınca kızlar da hani ben bilerek fikir sormadım, bilerek hiçbir şey sormadım ve öyledir diye dedi hani yazılsın diye dedim ki yok ben böyle yapmam şöyle yapmam.
Melike biberon. Barış'ım al bir don. Diğer bro YouTuber'ları tam birleş benim tek dragon. Emrecan Ümidi oyunda en çok top Emrecan Ümidi. Baktı ki Batuhan oyunda para var odadan mesajı.
Dediği her şeye öyle cevap verdim kızlar. Artık tepki vermesin böyle konuşmasın diye.
Kardeş ile Batu yüzde yüz sığıntı ikisi primci.
Üçüncüsü de en çok da buna bozuldum.
Kanalın oyunken video atmıyorum Beberat Ali'cim.
Kapanıştayız, ayakkabısız çıktım ama kombinime güveniyorum dedi.
Para kazanıyorsun saçına git be bak tuhafsın Y B C.
Şimdi orada Özde çıkıp da e, tamam hani bir puan eksik olur da diyebilirdi.
Konu bulamıyorsun hep TikTok TikTok kanalın düşüşte.
Orada şu cümleyi kurdu. Ben tam puan alırım kapatırız.
Bırak Brawl Stars P U B G'ye odaklan işinin adı ne?
Bir
Sen
Tabi salamıyorum parayı seviyor yallah her an gele.
Bir dinleyelim.
Oturmuş yapmışım bey.
Bir dinleyelim.
Laz geldi lan çıkar ki.
Dedim ki sen beğenilmezsen inşallah ben tam puan alırım kapatırız dedim.
Bu alemde benim tek. Be benim tek.
Ay ki vurguyla. Evet yani bunda ne art niyet var onu anlamadım.
Hadi oradan lan Drake. Çaktım geçtim lan
Benim
Art niyet değil.
şimşek. Bu
söylediğim şey
Ee,
alemde benim tek.
rahatsız edici
Be be benim.
Art niyet değil.
olabilir ve ben bu durumda
Ben destek bekliyorum.
Oturmuş yapmışım bey.
şöyle mi mevzu oldu?
Laz geldi lan çıkar ki.
Ayakkabın eksik, düşük puan alırsın.
Bu alemde benim tek.
Ben nasılsa beş alacağım, arayı kapatırım mı?
Be benim. Hadi oradan lan
Ya
İnşallah beş alırım mı?
Drake.
bir
Çaktım geçtim lan
Kemal Bey
şey diyeceğim.
şimşek.
hayır dedim ki dedim ki ayrıca bugün yatağın üstüne hatta odaya gittiğimde de
Bu alemde benim tek.
Be, be, beynim tek.
kim varsa bilmiyorum yatağın üstüne aldığı kıyafetleri gördüm.
Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelin.
Rabia'nın bugün kombini çok güzel dedim.
Lütfen video like atın.
Ama bana bunu dedi mesela.
Kanalıma da abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Çünkü sen o an odada değildin Rabia.
Görüşürüz. Bay bay.
Tamam.
Aa denk gelmedik.
Genel olarak bir